Demirci'de Ekim ayı itibarıyla başlayan ceviz hasadı için üreticiler sabahın erken saatlerinde tarlalarına giderek çalışmalara başladı. Hasadı gelen cevizler ağaç silkeleme makinesiyle dallardan düşürülüyor ve yere serilen örtülerle toplanıyor. Daha sonra çuvallara konulan cevizler, kabuklarından ayrıldıktan sonra kurutulmak üzere güneşe seriliyor.
Aşağı yukarı 2012'de, 2012, 2013'te falan diktik cevizimizi. İlk 3-4 sene fazla mahsul alamadık. Ama ondan sonra 300 kilo, 500 kilo, 600 kilo derken senede, şimdi Allah'a çok şükür 3 senedir aşağı yukarı 1 ton, 1,5 ton, 1200 kilo falan verim alıyoruz. O da bize yetiyor Allah'a çok şükür. Ürünümüzün tamamını İzmir'de tüketiyoruz. Parakende olarak. Orada dostlarımız var, çevremiz var. Onları da tüketiyoruz. Ama toptancı olsa belki de burada daha veririz, toptan veririz daha güzel olur ama orada biraz zahmetli oluyor. Toptan olsa daha güzel olur. Gücümüzün yettiği kadar. 76 yaşındayım. Ben daha 76 yaşında hissetmiyorum kendimi. Çünkü buraya gelince gençleşiyorum. Bunları görünce hele, bu cevizleri görünce daha da hoşuma gidiyor. Keşke önceden beri yapsaydım diyorum yani.
Şu an ceviz üretimini yapmaktayız. Ceviz üretimi bizim buralarda son yıllarda gelişme sağladı. Yani bademdir, kestanedir. Bu şeylerde de gelişime şey yapıyoruz. Köyde bir 5-6 ton ceviz çıkar. Badem bir tona yakın çıkar.